Sinir sisteminin verilen görevlerden hangilerini gerçekleştirdiği istenmektedir. Arkadaşlar, sinir sistemi içeriden ve dışarıdan gelen uyarıları almak, değerlendirmek, kas ve bezler denilen efektör organlara iletmek üzere özelleşmiş hücrelerden ve yapılardan oluşmaktadır. Buna göre sinir sistemi iç çevreden ve dış çevreden gelen uyarıları almaktadır. Uyarılar değerlendirildikten sonra efektör organlar denilen kaslara ve bezlere iletilir. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Miyelin kılıfla ilgili hangi bilgilerin yanlış verildiği istenmektedir. Arkadaşlar, aksonların üzerinde miyelin kılıflar bulunabilir. Miyelin kılıf glia hücrelerinden oligodendrosit ve Schwann hücreleri tarafından üretilmektedir. Merkezi sinir sistemindeki nöronların miyelin kılıflarını oligodendrositler, çevresel sinir sistemindeki nöronların miyelin kılıfını ise Schwann hücreleri üretmektedir. Miyelin kılıfı arkadaşlar lipoprotein yapılı bir örtüdür. Bu örtü aksonlarda izolasyonu sağlamakta ve impuls iletimini hızlandırmaktadır. Buna göre yalıtım görevi yaptığından aksondaki uyartı iletimini hızlandırır ifadesi doğru verilmiştir. Miyelin kılıflı nöronlarda impuls iletimi miyelin kılıfsız nöronlara göre çok daha yüksektir. Akson boyunca kesintisiz olarak uzanarak aksonun tüm yüzeyini kaplar ifadesi ise yanlış olacaktır. Arkadaşlar, miyelin kılıfın kesintiye uğradığı bölgeler bulunmaktadır. Akson boyunca kesintiye uğradığı noktalara Ranvier boğumları adı verilir. Merkezi sinir sistemi nöronlarına özgü bir yapı olup çevresel sinir sistemi nöronlarında bulunmaz ifadesi de yanlıştır. Miyelin kılıfı arkadaşlar çevresel sinir sistemine ait nöronlarda da bulunabilmektedir. Yardımcı hücrelerden ependim hücreleri tarafından oluşturulur ifadesi de yanlıştır. Çevresel sinir sistemi nöronlarında Schwann hücreleri, merkezi sinir sistemi nöronlarında ise arkadaşlar oligodendrosit hücreleri tarafından üretilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Çevresel bir uyarının etkisiyle bir bireyde bir dizi davranışın ortaya çıkmasının verilen modellerden hangisiyle olabileceği istenmektedir.
Arkadaşlar soruda bizden bir uyarının etkisiyle bir dizi davranışın ortaya çıkması modeli istenmektedir. Öncüllere bakıldığı zaman birinci öncülde bir uyarı çok sayıda hedef organa iletilmiş, dolayısıyla bir dizi davranışın gerçekleştiği görülebilecektir. İkinci durumda ise arkadaşlar birden fazla uyarı bir hedef organa iletilmiştir. Bu durumda ise bir dizi davranış değil, bir davranış görülebilir. Üçüncü öncüle baktığımızda yine bir uyarı birden fazla hedef organa iletilmek suretiyle bir dizi davranışın gerçekleşebileceği söylenebilir. Son öncülde ise arkadaşlar bir uyarı bir hedef organa iletilmiş ve bu devamlılık sağlamıştır. Burada bir dizi davranışın ortaya çıktığı söylenilemez. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Nöronlarla ilgili verilen açıklamalardan hangilerinin doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar içeriden veya dışarıdan gelen uyarılar reseptörlerle alındıktan sonra duyu nöronları ile beraber merkeze iletilir. Merkezde bulunan ara nöronlar gelen uyarıyı değerlendirir ve uyarıya cevap oluşturulur. Oluşturulan cevaplar motor nöronlar ile arkadaşlar efektör organlara iletilir ve cevap verilme süreci tamamlanmış olur. Buna göre birinci öncülde verilen belirli bir sinirsel iletim yolunda görev alan reseptör hücre genellikle doğrudan bir motor nöron ile bağlantılıdır ifadesi yanlış olacaktır. Reseptör hücre arkadaşlar duyu nöronlarıyla genellikle bağlantılıdır. Ara nöronları zarar gören bir bireyde çevresel uyarıları algılayamaz ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar ara nöron gelen uyarıları değerlendiren, anlamlandıran, bütünleştiren nörondur. Ara nöronun zarar görmesi durumunda reseptörlerle alınıp merkeze iletilen uyarılar değerlendirilemeyecek ve algılanamayacaktır. Duyu nöronları zarar gören bir kişide reseptörlerle alınan uyarılar merkezi sinir sistemine ulaştırılamaz ifadesi de doğrudur. Arkadaşlar duyu nöronu reseptörle alınan uyarıların merkeze yani beyin ve omuriliğe iletilmesini sağlayan nöronlardır. Zarar görmesi durumunda bu iletim gerçekleşemeyecektir. Çevresel uyarıların algılanmasına karşılık efektör organların uyarılamaması durumunda motor nöronların hasar gördüğü düşünülebilir açıklaması da doğrudur.
Arkadaşlar, çevresinden gelen uyarılar algılanıyorsa uyarılar ara nöronlarda değerlendirilmiştir. Ancak buna rağmen efektör organlara iletilemiyor ve cevap oluşturulamıyorsa bu iletimde görevli motor nöronların hasar gördüğü düşünülebilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Bir sinir demetinde impuls iletiminin genel özellikleriyle ilgili hangi ifadelerin doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, sinir demeti çok sayıda sinir hücresi yani sinir tellerinden oluşmaktadır. Bu sinir tellerinin eşik değerleri birbirinden farklı olabilir. Buna göre birinci öncüde verilen düşük şiddetteki uyarılar önce kolay uyarılan nöronlarda impuls oluşturur ifadesi doğru verilmiştir. Uyarı şiddetinin düşük olması durumunda sinir demetindeki arkadaşlar uyarılması kolay nöronlarda impuls oluşacaktır. Uyarı şiddeti arttıkça uyarılan nöron sayısı ve impuls sayısı artar ifadesi doğru bir ifadedir. Uyarının süresi, şiddeti ve frekansının artması durumunda sinir demetinde daha çok nöron uyarılır ve nöronlarda oluşan impuls yani uyartı sayısı da artacaktır. Yüksek şiddetteki bir uyarıya karşı verilen yanıt, düşük şiddetteki uyarıya verilen yanıttan daha yüksektir ifadesi de doğru olacaktır. Arkadaşlar, uyarı şiddeti arttıkça uyarıya karşı gösterilen tepki şiddeti de daha yüksek olur. Sinir demetini oluşturan farklı sinir tellerinin uyarılmasını sağlayan eşik değerler farklı olabilir ifadesi de doğru verilmiştir. Bir sinir demetinde eşik değerleri farklı çok sayıda nöron yani sinir teli bulunabilmektedir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Sinaptik iletim olaylarıyla ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, uyarının bir nörondan diğer bir nörona aktarımı sinaps denilen boşluklarda nörotransmitter maddeler aracılığıyla gerçekleşir. Bu süreçte sinaptik yumrulardaki sinaptik keselerde bulunan nörotransmitter maddeler egzositoz yoluyla sinaps boşluğuna salgılanır. Sinaps boşluğunda difüzyonla yayılarak karşıdaki nöronun dendritinde bulunan reseptörle birleşir ve uyarının diğer nörona aktarımı bu şekilde sağlanmış olur.
Bu süreçte işi biten nörotransmitter maddeler ya hidroliz edilir ya da arkadaşlar endositozla geri alınır. Buna göre nörotransmitterler hedef hücredeki reseptörleri aracılığıyla etkisini gösterir ifadesi doğru olacaktır. Sinaptik keseden salgılanan nörotransmitter hedef hücredeki reseptöre bağlanarak etkisini gösterecektir. Sinaptik keseciklerin sinaptik aralığa nörotransmitter salgılamasında egzositoz etkili olur ifadesi de doğrudur. Nörotransmitterlerin sinaps boşluğuna salgılanması arkadaşlar egzositoz yöntemiyle gerçekleşir. Salgılanan nörotransmitter maddelerin sinaptik aralığı geçerek reseptörlere ulaşması sırasında genellikle aktif taşınma gerçekleşir ifadesi ise yanlıştır. Genellikle aktif taşıma değil arkadaşlar, nörotransmitter maddeler sinaps boşluğunda difüzyonla yayılırlar. Akson ucunda salgılama için gerekli enerji ihtiyacı oksijenli solunum tepkimelerinden sağlanır ifadesi de doğrudur. Egzositoz için A T P enerjisine ihtiyaç vardır ve bu enerji arkadaşlar nöronlardaki oksijenli solunum tepkimeleriyle üretilmektedir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Miyelinli nöronlarda impuls iletimi olaylarıyla ilgili hangi açıklamaların doğru verildiği istenmektedir. Arkadaşlar basit bir nöron şekli düşünecek olursak, miyelin kılıf nöronların aksonunu izole eden lipoprotein yapılı bir salgıdır. Miyelin kılıfın arkadaşlar akson üzerinde kesintiye uğradığı bölgeler vardır. Bu bölgelere Ranvier boğumu adı verilir. Bir nöronda impuls Ranvier boğumlarında ve atlamalı olarak iletimi gerçekleşecektir. Buna göre impuls akson boyunca bir Ranvier boğumundan sonraki Ranvier boğumuna sıçrayarak yani atlamak suretiyle iletilir ifadesi doğru verilmiştir. İmpuls iletimi sırasında elektriksel olaylar görülmediğinden iletim miyelinsiz nöronlara göre hızlıdır ifadesi yanlıştır. Arkadaşlar miyelinli nöronlarda impuls iletimi miyelinsiz nöronlara göre daha hızlıdır. Ancak bunun nedeni iletim sırasında elektriksel olayların görülmemesi değil, elektriksel olayların sadece Ranvier boğumlarında görülmesidir.
İmpuls iletimi sürecinde iyon değişimleri aksonun her noktasında aktif taşımayla gerçekleşir ifadesi de yanlıştır. İmpuls iletimi arkadaşlar aksonun sadece Ranvier boğumlarında gerçekleşmektedir. İyonların değişimi sürecinde sodyumun girmesi ve potasyumun çıkması kolaylaştırılmış difüzyonla sağlanır. O halde sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır.